Frederic Lenoir'ın Dünyanın Ruhu isimli kitabında şu kısım çok hoşuma gittiği için sizinle de paylaşmak istedim. Bir grup Avustralya yerlisi aborjin bir gün yanlarında bir etnologla birlikte çorak bir arazide yürüyormuş. Yerlilerin bütün hareketlerini titizlikle not almakta olan bilim adamı, kadın ve erkeklerden oluşan grubun zaman zaman belli bir süreliğine durmakta olduklarını fark etmiş. Durduklarında ne bir şeyler yiyor, ne bir şeyler arıyor, ne oturuyor, ne de dinleniyorlarmış. Yalnızca duruyorlarmış, o kadar. Bu birkaç kere yinelendikten sonra etnolog onlara bunun nedenini sormuş. Çok basit diye yanıtlamışlar. Ruhlarımızı bekliyoruz. Etnolog bunun üzerine biraz daha açıklama istemiş. O zaman ruhların zaman zaman yolun ortasında durarak vücutların farkına bile varmadıkları bir şeyleri izlediklerini, hissettiklerini ya da dinlediklerini öğrenmiş. İşte bu yüzden vücutlar yürümeye devam ederken ruhlar kimi zaman bir saat boyunca duruyorlarmış. Bu nedenle de onları beklemeleri gerekiyormuş. Ruhlarımızın vücudun gözleriyle görülmeyen kimi gereksinimleri vardır. Dünyanın güzelliğiyle, bir kuşun ötüşüyle, birkaç müzik notasıyla, karların üzerine düşmüş bir güneş ışınıyla beslenir onlar. Bilgiyle, çalışmayla, öğrenmeyle beslenirler. Sevgi dolu ilişkilerle, çıkarsız alışverişlerle, bütün canlı varlıklarla bir bütün olmakla, fedakarlıkla beslenirler. Paylaşmayla, adaletle, kardeşlikle beslenirler. İşte bu yüzden de insan kendisine özgü olan iki ruhsal organını, aklını ve yüreğini tanımalı, beslemeli, kullanmalı ve büyütmelidir.